Kadın arkadaşları böyle alabiliriz. Buyurun. Evet. Ülkemizdeki bu kötü gidişata dur demek için yola çıkan İyiler Hareketi'nin cesur yürekleri, basınımızın güzide temsilcileri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Bu mücadelede ben de varım diyerek yola çıkan iş kadını Sayın İmren Nilay Tüfekçi hanımefendi bugün burada Samsun'dan İyi Parti'mizden milletvekili aday adaylığını açıklayacaktır. Çıkmış olduğu bu kutlu yolda kendisine başarılar diliyorum. Allah'ım utandırmasın, Allah'ım hayırlı eylesin.
Öncelikle Sayın İl Başkanıma şahsım adına söyledikleri için çok teşekkür ederim. Siz kıymetli basın mensupları, partili yoldaşlarım, büyüklerim, kıymetli ailem, sevgili dostlarım, hepiniz yanımda olduğunuz için ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum. Bugün ben yalnızca kendim ve ailem için heyecanlı değilim. Milletine, toprağına, bayrağına ve tüm benliğimle, tüm değerlerimle ait olduğum vatanıma hizmet etmek için adım atıyorum. Bu yüzden çok heyecanlıyım. Kurtuluş ve kuruluşun şehrinden herkese ve Samsun denilince yüreğinde azim, mücadele, inanç ve heyecan duyan tüm Samsunlara selam ediyorum.
Değerli dostlar, her şeyden önce şunu ifade etmek isterim ki, şimdiye kadar hayatımda inanmadığım hiçbir yerde olmadığım gibi, inanmadığım hiçbir şeyi de söylemedim. Biz Türkiye'nin değil, dünyanın en önemli şehirlerinden birindeyiz. Önce bunu içselleştirmeli, bunun farkında olmalıyız. Öyle bir şehirden bahsediyoruz ki, büyük potansiyelinin olduğu herkes tarafından sürekli dile getirilen, lakin o potansiyelin her zaman gerisinde bırakılan Samsun için işte şimdi harekete geçme vakti. Bu şehir için artık istihdam vakti gelmiştir. Bu şehir için artık tarımda öncü olma vakti gelmiştir. Bu şehir için artık turizmde ileriye doğru bir adım atma zamanı gelmiştir. Ve bu şehir artık sanayide öncü bir şehir olarak Türkiye'de adını yazdırmaya bunun zamanı gelmiştir. 14 Mayıs itibariyle bu şehirde yaşayan gençler geleceğe umutla bakacak. Anneler evlatlarını başka şehirlere, hatta belki başka ülkelere gönderip hasret kalmayacak. Babalarımız iş ve aşk kaygısı hissetmeyerek, çocuklarının yarınlarından korkarak uykusuz kalmayacaklardır. Ve bizim bütün mücadelemiz bunu sağlamak için olacaktır. Bu şehir 14 Mayıs itibariyle değerlendirilemeyen potansiyelini konuşmaktan başka hiçbir şey yapmayanları bir kenara bırakacak ve sadece bu şehir için, Samsun için hizmet edecek çalışkan kadrolarla partimiz sayesinde kavuşacaktır. Sözlerimin başında ifade ettiğim gibi kurtuluş ve kuruluşun şehrindeyiz. Mustafa Kemal Atatürk'ün meşaleyi yaktığı şehirdeyiz. İşte tam da bu yüzden eğer bir cümlenin içinde Samsun geçiyorsa hiçbir zaman azına razı olamayız. Olmamalıyız. Gün çocukların güldüğü gün. Gençlerimizin mutlu, kadınlarımızın güçlü, babalarının iş ve aşa sahip olduğu Samsun'u beraberce kurmanın günüdür. Bu Samsun'u tarihine, coğrafyasına ve kendisine yakışan şekilde o yere kavuşturmanın zamanı gelmiştir. Aziz milletimin iyi olma zamanıdır. Samsun'un iyi olma zamanıdır. Samsunlu'nun iyi olma zamanıdır.
Bu duygu ve düşüncelerimle Samsun İyi Parti Milletvekilliği aday adaylığımı siz değerli hemşehrilerime açıklamakta gurur duyuyorum. Duamız hayırlara, hizmete, Samsun'a ve gerçekten Samsunlulara yararlı olacak ise bu kutlu vazifenin, bu kutlu görevin bize nasip olması yönündedir. Ülkemizin güçlü geleceğine sarsılmaz bir şekilde inanan ve bu uğurda mücadeleden hiç çekinmeyen, bizim de örneğimiz olan saygıdeğer Genel Başkanımız Meral Akşener hanımefendinin dediği gibi birlikte başaracağız, tarih yazacağız. Çok kıymetli katılımlarınız ve desteğiniz için ben yürekten şükranlarımı sunuyorum. Samsun halkına ve sizin nezdinizde bütün Samsunlulara selamlarımı ve saygılarımı sunuyorum. Çok teşekkürler.
Evet. Katılımdan dolayı hepinize çok teşekkür ediyoruz. Evet.
Çok teşekkürler başkanım. Allah razı olsun.
Evet. Şöyle.